Bezi şişliği veya lenf bezi iltihabı insanlarda sık karşılaşılan bir durumdur. Lenf sistemi vücudun üçüncü drenaj sistemidir. Toplar damar, atar damar sisteminden sonraki üçüncü dolaşım ağımızdır. Lenf sistemi genelde hücreler arası sıvıdan köken alan atık maddeleri taşımaktadır. Bu atık maddeler kanal sistemi içerisinde kalbe doğru taşınacaklardır. Köken aldıkları bölgeden sonra kanal sistemi yerel olarak bulunan lenf bezine gelir. Buna lenf nodu da demekteyiz. Yani lenf düğümü. Ve özellikle enfeksiyona karşı ilk bariyerdir. Bu bölgede enfeksiyon nedeniyle lenf bezi şişliği görülmesi sıklıkla görülür. Herhangi bir nedenden dolayı lenf bezindeki şişlik bize hastalıkları hatırlatabilir. Buradaki süzme işleminden sonra lenf sistemi yukarıya doğru çıkar ve kalbe dökülür. yüzde yetmiş beş oranında lokal olarak görülür. yüzde yirmi beş oranında yaygın lenf nodları şişliği görülebilir. En sık baş ve boyun bölgesinde yüzde elli beş, kasık bölgesinde yüzde on dört, koltuk altında yüzde beş, köprücük kemiği üzerinde ise yüzde bir oranında görülmektedir. Sıklıkla boynun arka tarafında, ön tarafında, çenenin altında, köprücük kemiğinin üzerinde ve koltuk altında görülebilir. Koltuk altının önemi özellikle meme kanseri ile ilgili durumlar için geçerlidir. Onun için hem meme muayenesi hem koltuk altı muayenesi şarttır. Dirseğin iç kısmında ve kasık bölgesinde de lenf bezi şişliği görülebilmektedir. Özellikle kasıklardaki lenf bezi şişliği, bacaklardaki toplar damar iltihapları, selülit ve aynı zamanda genital bölgedeki enfeksiyonlar da ortaya çıkabilmektedir. Peki lenf düğümlerini acaba hangi koşullarda değerlendirmeliyiz? Tabii ki lenf bezinin öncelikli olarak büyüklüğü, kızarıklığı önemlidir. Sert olup olmadığı da geçerli bir bilgidir. Bu derecede büyük çaplara ulaşmadan fark edilir. Peki biz ne yapabiliriz? İstirahat, bol sıvı, ateş düşürücü ilaçlar, parol, brufen gibi bunlar genelde kaybolur. Toplumda yüzde sıfır nokta altı oranında lenf bezi şişliği görülmektedir. Çocuklardakilerin yüzde yüze yakını enfeksiyona bağlıdır. Hastaların yüzde onu doktora başvurur, yüzde üç nokta ikisinde biyopsi, yüzde bir nokta birinde ise kanser saptanır. Özellikle kanser oranı yaşla beraber artmaktadır. Eğer herhangi bir şekilde biz lenf bezi ile ilgili bir sıkıntımız varsa bizim için önemli olan işaretlere bakmamız gerekir. Yani Ne zaman doktora gideceğiz? üç hafta içinde küçülmüyor, büyüyorsa veya sertleşiyorsa, iki santimden büyükse, yaygınsa, eşlik eden belirtiler varsa o zaman doktora gidip bunu bir kontrol ettirmemizde fayda vardır. Eşlik eden belirtilerin içerisinde bazı önemli ögeler var. İsterseniz gelin bunlara kısaca bir göz atalım. Öncelikli olarak kilo kaybı büyük önem taşımaktadır. Ama diğer bulgular da geçerlidir. Örneğin yüksek ateş, gece terlemesi, nefes darlığı ve yutma güçlüğü önemli bulgulardır. Bu bulgularda mutlaka doktora gidiniz ve ihmal etmeyiniz. Sağlıcakla kalın efendim.